Yok ya, tanışmıyoruz ben. Ormanda kayboldum. O da taka bana yardım etti, o kadar.
Tamam güzellik, şimdi nokta tanışalım o zaman.
Kanka bunlar olur net sessizce.
Tamam, tanışalım.
Ben Emirhan, 20. yaşındayım.
Ben Güneş, 19. yaşındayım.
Ben Cansu, 19. yaşındayım.
Ben Damla, 18 yaşındayım.
Hepsi memnun olduk der.
O zaman ben gidiyorum. Yarın görüşürüz güzellik.
Görüşürüz.
Ne oluyor Güneş sen? Doktor bu çocuktan hoşlanıyor. Doktor musun yoksa?
Yok kanka, arkadaşım. Daha yeni tanıştık.
Kanka görmedin mi sana nasıl aşık aşık bakıyordu. Bak sana bakınca eriyor not resmen.
Gerçekten mi?
Evet, yarın size randevu notu ayarlayacağım, hayır demek. Yok, gideceksin.
Ama Tamam.
Güneş kızar.
Herkes evlerine dağılır.
Ay, birazdan randevu var. Da hazırlanmam lazım.
Bunları giyer.
Umarım beğenir ya.
Uzatmayacağım, randevuya gider.
Ay çok heyecanlı.
Oha Damla, seni öldüreceğim. İçinden.
Hoş geldin. Oha çok güzel olmuş. Al bunlar senin.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzelsin fısıldayarak.
Teşekkürler.
Oha ben dışarıdan mı söyledim.
Part 3.